Son göreceğimiz yapılaşma biçimine hoş geldiniz. Şart cümleleri bizimle. Yapısal bakımdan bakarsanız conditional clause'lar az önce gördüğümüz adverbial clause'ların bir alt kategorisi. Ancak şöyle bir durum var ki conditional clause'lar diğer adverbial clause'lara çok da benzemiyor. Converb'den çok finite formlara benziyor. Bu videoda bu tip clause'lara bir göz atacağız. Önce örneklere bakalım. İşte birer şart cümlesi. İki farklı ekle. İkisi de S eki, işte şart eki demeyin. Çünkü değil. Bu ikisi farklı ekler. Türkçe'de conditional clause yapmanın iki yolu vardır. İki yolda bu iki ekten geçer. Bir numaralı ek sa eki, kendisi tense, aspect ve modality kategorisinden bir ektir. Şart kipi olarak da tanınır. Şart kipi fiilden ve negatif marker'dan hemen sonra gelir. Gördüğünüz gibi kişi ekleri bu ekten sonra eklenir. İkinci ek yine S ama cinsi farklı. Bu conditional copula. Birinci cümlede ve ikinci cümlede copula bir isme geliyor. Sonraki cümlelerde ise çekimli bir fiile ekleniyor. Burada gördüğünüz gibi conditional copula zaman kipinden sonra geliyor. Yani yani ortada birleşik bir kip var. Geçmiş zaman kipi üstüne conditional copula, yani geçmiş zamanın şartı. Conditional clause'lar kabaca aslında bu kadar. Artık computational işlere geçebiliriz. Sıradaki videoda computational işlere başlıyoruz. Biraz morfolojiden sonra dependency relation'lar var. Bütün dependency relation'ları teker teker göreceğiz. Bir sonraki videoda da bu gördüğümüz clause'ların dependency'lerde ne şekilde gösterildiğini göreceğiz. Sonra da bu video serisinin sonuna geleceğiz. Peki o zaman gelsin sırada morfoloji. Tekrar.